En Hamarat Benim'den yepyeni bir haftadan herkese kucak dolu sevgiler, selamlar efendim. Şu anda neredeyim biliyor musunuz? Tarihimizin karanlık günlerinde Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için on dokuz Mayıs günü ayak bastığı ilk yerdeyiz. Yani Samsun ilk adımdayız. İlk adım neden deniyor buraya? on dokuz Mayıs'ta Atatürk'ümüz buraya adım attığı için. Batmayan güneş Samsun'da doğdu efendim. Ve vatanperver Samsunlular Mustafa Kemal Paşa'mıza büyük destekçi oldular. Ve Kurtuluş Savaşı bugün itibariyle başladı. Evet, bir kez daha tüm şehitlerimizi minnetle, rahmetle anıyoruz. Tabii ki de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e minnet borcumuzu asla ödeyemeyiz. Evet, aynı zamanda Samsun halkının hamaratlığını görmeye geldik. Mis gibi havasıyla, Karadeniz'iyle, doğasıyla bakalım hanımlar beyler ne kadar hamaratmış. Samsun mutfağında neler varmış hep birlikte göreceğiz. Siz şimdi Samsun'un hamarat yarışmacılarımızı kısaca bir tanıyın. Ben gidiyorum, ilk yarışmacının kapısını çalıyorum. Haydi buyurun.
Merhaba, Samsun'a hoş geldiniz. Ben Cansu Yeşil, yirmi beş yaşındayım, dört yıllık evliyim, bir oğlum var. Ev hanımıyım, Samsunluyum.
Merhaba, ben Nimet Aydın. Samsun'a hoş geldiniz. yirmi bir yaşındayım. Aslen Samsunluyum. Doğma büyüme, bir buçuk yıllık evliyim, ev hanımıyım.
Merhabalar, Samsun'umuza hoş geldiniz. Benim adım Şule Keleş, otuz bir yaşındayım, on bir yıllık evliyim, iki tane oğlum var, anaokulu öğretmeniyim.
Samsun'a hoş geldiniz. Adım Meryem Uysal, kırk üç yaşındayım, yirmi bir yıllık evliyim, ev hanımıyım, iki tane çocuğum var, doğma büyüme Samsunluyum.
Merhabalar, ben Şükran Yıldız. Doğma büyüme Samsunluyum, kırk bir yaşındayım, ev hanımıyım, üç çocuk annesiyim.
Hoş geldin.
Günaydınlar efendim Cansu Hanımcığım, merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldin Kadir.
Evet, Samsun'dan herkese tekrardan merhabalar efendim. İlk gün yarışmacımız Cansu Hanım'mış. Ben de şu an kendisini ilk defa görüyorum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Cansu Hanım, hazır mısınız?
Evet, hazırım.
Şöyle Samsun'un hamaratlığını gösterelim mi tüm Türkiye'ye?
Evet, gösterelim.
Önce Samsun'un, sonra Cansu Hanım'ın hamaratlığını görelim efendim. Evet, hazırsan önce temizliğini gezeceğim.
Tabii.
Samsun'un hanımları ne kadar titiz, ne kadar detaycılar görmek istiyorum. Mutfaktan başlayalım mı?
Başlayabiliriz.
Hadi o zaman bismillah, buyurun önden.
Hamarat olduğumu düşünüyorum. Temizliğe, düzene, yemek sunumlarına, yeni lezzetler keşfetmeye, misafir ağırlamayı çok seviyorum. Kendime güveniyorum, özgüvenim yüksek. Yaşıma kesinlikle aldanmayın. İki yaşından beri mutfaktayım.
Evet, dış ses bu ara sana da günaydın. Bir sohbete...
Beni unuttun Kadir.
Evet, konuşamadı şimdicik.
Beni kötü otel odasında unuttun.
Benim odam suite bu arada. Ayrı bir yatak odası, ayrı bir salon, iki tane banyom var. Bir de cendek gibi balkonum var. Her odada da çifter klimam var. Ben oteli çok beğendim. Aa, anlatmayacaktım bunları. Boşta bulundum gene. Koca bir üçlü koltuk, bir de yemek masası var. Sanırsın misafir ağırlayacağım.
Hayat sana güzel.
Adam otelimi bile kıskanıyor. Aa, Cansucuğum. Cansu şimdi çok heyecanlı şu anda. O yüzden çok fazla konuşamıyor.
Hamaratım, temizliğe, düzene önem veririm. Gittiğim evlerde didik didik bakarım göz ucuyla da olsa. Onu sökemiyorum Kadir ya.
Çıkabiliyor mu?
Aa Cansucuğum gel.
Ben özellikle baktım şu kenarlarında.
Diz çökebiliyor musun? Ah Cansu, sen hiç mi programda görmedin?
Hiç bilmiyordum. <laughs> Başında çağırmadık tabii.
Kurban olurum. Boşuna çağırmamış kız beni. Ben o kadar yılın Cansu'nun çekmecesini sökmek için geldim.
Pis pis, evet pis.
Evet Cansucuğum, orayı sen çekemediğin için kalmış.
Çıkartamadığım için, evet bilmediğim için. En çok mutfakla oturma odasına girdiğimde oturma odasına bakarım. Lavaboya çok bakarım gittiğimde temiz mi diye. Sonuçta bir insanın en çok yemek yediği ve kişisel temizliğini yaptığı yerin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Ev hanımı mısın Ebru, çalışıyor musun yoksa?
Evet.
Oh maşallah.
Çalışmıyorum, ev hanımıyım.
Eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim belediyede çalışıyor.
Koridorda bir soy ağacı gördüm. O eşin.
Eşimin soy ağacı. E-Devlet'ten çıktı olarak aldı.
O öyle yapılabiliyor muymuş?
Ha, tablo şeklinde.
Gel baksana, çok güzel yapmışlar. Kocaman bir aile soy ağacı. Evet, E-Devlet'ten çıkartmışlar.
Evet. Burası eşimin babasının ailesi. Bu tarafta eşimin annesinin tarafı. Tabii ben yokum burada.
Kız bunu ben de çıkartayım, böyle olduğunu bilseydim çıkartırdım.
Eş.
Annesinin, babasının, annesinin, babasının annesi Bayburtluymuş bak. İspir, Erzurumlu. Eşinin anne tarafı Erzurumlu galiba.
Evet.
Kayınvaliden çok genç, yetmiş iki doğumlu.
Evet genç.
yetmiş iki doğumlu. Sen kaç yaşındasın Cansu? Sen kaç doğumlusun Cansu?
doksan yedi doğumluyum.
doksan yedi doğumlusun maşallah, kaynanan çok genç. Salona geçelim, buyurun Ebru'cum geç. Bir de şey derler ya, mezar taşı okuma aklın gider diye, o yüzden. Bak okudum aklım gitti.
Hayallerim için bu programa başvurdum. Şu an buradasınız. Ben de bu programın birincisi olacağım.
Cansu Hanımcığım, evet salon gayet geniş, güzel. Samsun'un evleri de büyükmüş maşallah. Haftada kaç gün temizlik yapıyor?
İki günde bir süpürge açıp toz alıyorum.
Ah maşallah, benim kafamda.
Bu masayı açamadım. Bunu yazın da açamamıştım.
Cansu, koca yazmacı bu masayı açamadın mı sen?
Misafir gelmişti de açamadım. Yemek koyacaktım.
E kendi dedin ya az önce yaz, yazın da açamadım diye.
Yazın da açamadım derken yani misafir gelmişti, o şekilde açamamıştım.
Çıkartamadın dışarıya. Mobilya yazı.
Sonra açtık.
Ha sonra açtınız ha.
Sonra açtık, kullandık, geri kapattık.
Yok arası tozlanmamış zaten.
Temizliğime, düzenime çok güveniyorum. İki günde bir süpürge mutlaka açarım. Tozumu alırım. Oturur kahvemi de içerim.
Yok koltuğun arası falan da güzel. Çocuklu olmasına rağmen hiç kırıntı mırıntı yok. Normalde buradan çorap molap çıkıyor böylemesine.
<laughs> Neler çıkıyor abi bizde.
Evet tablomuzu da oraya asmışız efendim.
Bir de tekli koltuklara bak bakalım Kadir.
Kayıp eşyalarım oradan çıkmasın.
Bak işte gördün mü?
Evet Cansucuğum, bunun aralarında biraz kalmış.
Evet.
Nasıl biliyorum ama.
Beyefendi dedi diye gezdik şu anda.
Otelden dolayı moralim çok bozuk zaten.
Geç hadi geç, bugün ona bulaşmayın.
Samsun'un en hamaratı ben olacağım.
Evet bir çamaşır makinesine bir kontrol edeyim. Örtüsü de maşallah kar beyaz. Aa içinde çamaşır var galiba.
Evet Kadir.
Eğer doğru yumuşatıcıyı kullanmazsan bunlar taş gibi olurlar Cansu.
Evet Kadir Bey, merak etmeyin, biliyorum.
Aman her şeyi de biliyorsun sen zaten.
<laughs> Olmadı.
Göreceğiz bakalım ne kadar biliyorsun. Aa kız bu yumuşatıcı değil, bu başka bir şey. Çiçek kokuyor. Yasemin mi ne bu? Senin gizli sırların mı var yoksa? Aa kız gerçekten senin bildiğin şeyler varmış. Yasemin çiçeği ve neroli kokusu bu. yüz elli güne kadar da çıkmaz bunun kokusu. Kız sen de az değilmişsin he. Kendine saklama da göster insanlara. Herkes üstünde günlerce mis gibi kokuyla gezsin. Nevresimler çiçek gibi koksun.
Cansucuğum bir de o banyoda beyaz beyaz maşallah. Petek aralarımız gayet güzel. Şu dış kabinin aralarına bakalım. Onlar da gayet iyi.
Banyoda en çok duşakabinin kireçli olmamasına, fayansların kireçli olmamasına, klozetin temiz olması önemli benim için. Lavabonun içerisinde temiz olması önemli benim için. Yerde saç kıl tüy olmamalı.
Cansu Hanım hazır mısınız?
Evet, hazırım.
Temizlik teftişini bitirdik. Daha sonra sizinle güzel bir temizlik yapacağız. Kova sularımızı dolduracağız. Ama ondan önce hemşerilerin gelecekler.
Evet.
Bakalım Samsunlu hanımlar, beyler ne kadar hamaratlar. Ben de seninle ilk defa göreceğim yarışmacıları.
Bey yok Kadir.
Yok mu bey? Aa, Samsun'da hamarat erkek yok muymuş kız? <laughs> Bakalım Karadeniz hanımları Samsun'da da hamarat mı görelim hep birlikte. Salona geçiyorum.
Geçelim.
Hanımları ağırlayalım. Yalnız bugün ilk gün bayağı böyle heyecanlı geçiyor, hararetli geçiyor. O yüzden gardını iyi al.
Tamam.
Hadi bakalım, görüşmek dileğiyle.
Büyük ödülü kazanırsam pastacılık kursuna gideceğim. En büyük hayalim çok iyi bir pastacı olmak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şöyle önce kolonya vereyim.
Cansu Hanım'ın bizi karşılaması hoşuma gitti. Enerjisi bana geçti.
Cansu Hanım'ın karşılaması çok güzel buldum. Heyecanlıydı kendisi. Çok hanımefendi bir bayandı.
Tekrar hoş geldiniz hanımlar.
Evet hanımlar buyurun buyurun rahat rahat oturun, sıkışmayın. Hepiniz çarşambalı mısınız yoksa?
Yok.
Ben Çarşambalı Salı Pazarı'ndan.
<laughs> Salı
Ben Çarşambalıyım.
Ben.
Evet,
Çarşamba siz?
on dokuz Mayıs.
Çarşambalıyım.
on dokuz Mayıs Salı Pazarı
Salı Pazarı.
Ben de
Salı Pazarı.
maşallah.
Ben de Salı, ben Salı Pazarı, ben Salı Pazarı ilçesinden geliyorum.
Ayvacıklıyım. <laughs>
Salı Pazarı diye bir ilçe mi var burada?
Evet. Evet.
Evet.
Salı Pazarı ha. İstanbul'da da var Salı Pazarı, hem de meşhur.
Salı günleri pazar oluyor ama Salı Pazarı ilçe.
Ha ilçe maşallah, demek pazarıyla meşhur.
İlçe.
Hanımlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Vallahi dün akşam gayet güzel hazırlandık. Dolu dolu dedik ki hadi gidelim şöyle Samsun'umuzun güzel havası, hamarat yarışmacılarını bir
Aynen. Çok güzel şehir
Evet.
görelim.
Samsun'umuz.
Eminim dün de sizin için zor geçmiştir. Büyük bir heyecan.
Heyecan tabii.
Çok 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 heyecanlıydık.
Evet, çok heyecanlı.
Uyuyamadık gece.
İnanılmaz.
Sabah ne
Uyuyamadık, hiç
Elimiz ayağımıza dola
olacak?
uyuyamadık.
elimiz ayağımıza dolaştı.
Gideceğiz, Kadir'i göreceğiz.
Tanışmak ayrı bir heyecan.
Ya.
Acaba nasıl? Gerçekten televizyondaki gibi mi?
Evet.
Yani kesinlikle.
Merak ettiniz mi?
Hem de nasıl?
Televizyondaki gibi miyim?
<laughs> Daha güzel.
Doğru söylüyorsun.
Daha
Evet.
Daha
güçlüsünüz, daha
Daha
harika.
zayıfsınız,
zayıfım değil mi?
Evet, kesinlikle.
daha zayıfsınız.
Allah aşkına karşı kameraya bir söyler misiniz?
Daha zayıf.
Ama gerçekten çok zayıfsınız.
Daha zayıf Kadir Bey.
Çağ toplu çıkıyorsunuz kamerada.
Aynen öyle. Ekran kilolucu gösteriyor. Bir de siz kendinizi görün şimdi ekranda.
Eyvah.
Ay deme.
Elma yanak.
Ay hele ben.
Ay, yalnız çok güzel enerji aldım hepinizden. Hepiniz pozitifsiniz maşallah.
Ay çok teşekkür ederim.
Bu hafta inşallah böyle gider.
Biz, biz de sizden aldık o enerjiyi.
İnşallah.
Sağ olun. İlk gün yarışmacımız Cansu Hanım. Kendisi de e, nerede?
Ev hanımıyım, Ayvacıklıyım.
Ev Ayvacıklı. Ben hep bir şey Balıkesir'e gidiyor aklım. Ayvalık.
Çanakkale'de de Ayvacık var.
Ayvacıklı.
Genelde karıştırılıyor.
Ha burada da var, o, aklım gidiyor sürekli.
Çanakkale'de de var, evet.
Evet, Cansu Hanım da sizin gibi heyecanlı ilk gün olduğu için tabii ki.
Evet.
Tabii.
Kendisi ev hanımıymış. Biraz tanıyalım mı Cansu Hanım'ı?
Evet.
Tabii.
Kimin evine geldik?
Tanıyalım. Evet.
Kimin yemeğini yiyeceğiz?
Tabii.
Kimin masasına oturacağız? Evet Cansu Hanım.
Aynen tanıyalım.
Evet.
Kaç senelik evlisiniz? Kaç çocuğunuz var?
Dört, dört yıllık evliyim. Bir tane çocuğum var.
Maşallah, Allah bağışlasın. Kaç yaşında?
Teşekkür ederim. Üç yaşında.
Üç yaşında.
Samsunluyum, doğma büyüme. Burada yaşıyorum.
Eşiniz de Samsunlu zaten.
Evet, eşim de Samsunlu.
Hiç çalışma hayatınız oldu mu yoksa hep ev hanım?
Olmadı. Hep ev hanımıydım.
Olmadı.
Ee, okul bitti, evlendik. Sonra ev hanımı oldum. Çocuk oldu. Hala evdeyim.
Diplomayı aldığın gibi hemen bir şey nikah cüzdanına mı?
Hemen atandım. <laughs> Atandım hemen.
<laughs> Ev hanımlığına atandın.
Evet.
Nasıl peki oldu bu evlilik işi? Okul zamanında sevgiliydiniz, okul bitince evlenmeye mi karar verdiniz?
Evet, aynen o şekilde oldu.
Ha, içime doğmuş sanki, görüyor musun?
Okulda birlikteliğimiz başlamıştı.
Bu kadar temiz kalpliyim.
Ee, okulda zaten e, tanışmıştık. Daha sonra okulumuz bitti her ikimizin. Eşim e, iş hayatına başladı.
Ben okulu bitirdim.
Ne okumuştunuz?
Aradan bir yıl geçti. Nişan, düğün derken.
Okul olarak liseyi mi bitirmiştin? Ha, üniversiteyi, bölüm neydi?
Üniversiteyi. Muhasebe.
Beyefendinin hali vakti yerinde, hanımefendi o yüzden çalışmayı düş.
Ama muhasebe.
Dedi ki sabah altıda kim işe gidecek?
Aynen.
O soğukta kim?
Bu sabah gelirken onu çok düşündüm. Şakır şakır yağmur yağıyordu. Sıcacık yataktan kalk, buz gibi soğukta çık.
İşe gitmek zor gelir miydi cidden?
Geldi yani, ne bileyim. Şu anda işte bakıyorum zaten.
Zaten.
Hani sabah o yağmur, karanlık.
Ha, çalışmak istiyorsun şu anda.
Evet.
Erkeklerin bazıları da sevmiyor ama mecburuz. Bizim sizin gibi bir şansımız yok. Hani zengin birini bulalım da ya da ne bileyim ev, biz evde oturalım çalışmayalım gibi. Maalesef hayat bize bir şans sunmuyor ama sizin ikinci bir şansınız var o konuda. Peki aranızda hiç çalışamam diyen var mı, hiç çalışmayan?
Ben part time çalışıyorum Kadir Bey. Ee, banka...
Anca yüreğin part time'ı mı kaldırıyor diyorsun? <laughs>
<laughs> Yok öyle demeyelim de yani ne bileyim ben daha çok çocuklarımı tercih ettim diyelim. Aslında ben de okulu bitirdikten sonra çalışmayı çok düşündüm. Hani e, liseyi bir...
Sizin bölüm nedir?
Ben liseden yine aynı muhasebe bölümünden mezun olmuştum.
Ha, lise. O maşallah.
Çalışmayı çok düşündüm ama evlendim. Çocuklarımı daha ön planda tuttum. Hep yani onlar ihmal olmasın.
Sanki çocuklarla birlikte gelmişsiniz gibi ama evlendikten sonra olmadı mı çocuklar?
Evlendikten sonra.
<laughs> Sanki evlenirken çocuklarıma bakayım yavrularım, ben sizi bırak.
Ee, yani ondan sonra yani çocuklarım...
Hadi itiraf et, çok da işe böyle gönlün yoktu.
Yok, çalışmak istiyordum o zamanlar ama şimdi zor geliyor gerçekten. Bazı sabahlar gerçekten zor geliyor. Erken gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.